İnsan kime denir? Cevap: Umum beşere Adem denir. Ama hepsi insan değildir. Hayvan-ı natık yani konuşan hayvandır. İnsan, insanlığını yani hakikati bulana derler.
Dinlediğiniz kişi bir kadın mürşit, Samiha Ayverdi veya Samiha Anne. İslam nedir tartışmaları bir yana, tarikat nedir diye sorduğumuzda gözümüzde hemen belli bir iki cemaat canlanıyor. Kavramın içine onlar dolduruyor. Oysa bu topraklarda mesela Rufai'nin İstanbul kanadını temsil eden Kenan Rufai'nin halifesi Ardılı bir kadındı. Kızıl Goncalar dizisinde Meryem Tezel'in dergahın başına geçmesiyle başlayan kadından mürşit olur mu tartışması, tarikatlar gibi dar bir alanda bile kendini gösteren bu zengin çeşitliliğin ne kadar görmezden gelindiğini, belki de baskılandığını gösteriyor. Kadından mürşit olur mu? Olur musu yok, olmuşu var.
Welcome to Scotopia.
Meryem dizinin en temel karakterlerinden biri ancak yeterince makes bulmadı. Farklı nedenler sıralanabilir. Gerçi izleyiciyi Naim'e ısındırmaya harcanan mesainin yarısı Meryem'e harcanmadı. Öyle olunca sezon boyunca anca Cüneyd'e höt höt ederken gördüğümüz Meryem'in ikinci sezon birden evliya figürüne dönüşmesi, hatta dergahın başına geçmesi pek karşılık bulmadı. Aslında Meryem'in mürşitliği dizinin bütününde farklı katmanlarda karşılığı olan bir tema. İki sezon kırk altı bölümden sonra bu video bütün resmi bir yere yerleştirmenize yardımcı olacak. Önce dizi ve filmleri incelerken kullanılan temel bir sistematiği konuşacağız. Sonra bunu yine Matrix filminde örnekleyip Kızıl Goncalar'da iyice açacağız. Matrix bize yine bazı kapıları aralayacak. Cüneyd neden pasifleştirildi, Meryem neden mürşit olduğu dizinin ana mesajı ne? Basamak basamak üstüne koyarak ilerleyeceğiz. Başlıyoruz. Bir filmi izledikten sonra arkadaşımıza nasıl anlatırız? Çoğu zaman anlattığımız ilk şey olay örgüsüdür. Ne olmuş, ne zaman olmuş, kim kime ne yapmış. Ama eğer izlediğimiz şey katmanlı bir yapıya sahipse olay örgüsü işin sadece bir kısmı. Hikayeyi bütünüyle anlamak için üç ölçekte düşünmek gerekir. Birey, grup, toplum. Bu film birey düzeyinde ne söylüyor, grup düzeyinde ne söylüyor ve topluma dair ne söylüyor? Filmin teması bu üç düzeyde ayrı ayrı karşılık bulur ve bunlar birbiriyle örtüşür. Birey düzeyinde karakterin iç dünyasına odaklanırız. Karakter gelişimi, motivasyonları, iç çatışmaları bütün kurmacanın psikolojik ve felsefi zeminini verir. İkincisi işte o hep anlattığımız olay örgüsünün geçtiği düzey. Anlatıdaki gerilim çoğu zaman bireyle ait olduğu grup arasındaki sürtüşmeden doğar. Bu grup aile olabilir, bir arkadaş çevresi, tarikat, aşiret, mahalle, çete. Bu grupta hangi normlar geçerli, kim dışlanıyor, kim yüceltiliyor, anne olmak, evlat olmak, eş olmak, toplumsal rolleri ve kişiler arası güç dinamiklerini burada merceğe tutmak mümkün.
Üçüncü ve en geniş düzeyde ise soru, bu hikaye bize yaşadığımız toplum ve düzen hakkında ne söylüyor? Teknoloji, moda, tüketim kültürü, otoriterlik, sınıfsal ayrışmalar hangi toplumsal ve siyasi çatışmaları görünür kılıyor, hangilerini görünmez kılıyor? Hangi kurumlar sorgulanıyor, hangi kurumlar meşrulaştırılıyor? Farklı tarzlar illaki var ama bir derdi, diyeceği olan işlerin geneli her ölçekte irdelenmeye açık şekilde yazılır ve ana tema her düzeyde karşılığını bulur. Ustalık biraz da bu üç ölçeği birbirine geçirerek ve dikiş izi göstermeksizin aktarmakta. Matrix'e böyle bakalım. Film daha başlarında gerçek nedir sorusu üzerinde izleyiciye temel bir ikilem sunar. Mavi hap mı, kırmızı hap mı? Yalan da olsa alıştığın hayata devam mı yoksa acılara rağmen gerçek dünyayı görmek mi? Diğer bir deyişle düzenin konforu mu, gerçeğin özgürlüğü mü? Film bu soruyu birey, grup, toplum her ölçekte işler. Birey düzeyinde filme yaklaştığımızda odak belli. Neo'nun uyanışı ve kimlik arayışı. Bu düzeyde filmi anlamaya çalışan biri, Neo özelinde Matrix'in dayattığı bilinçsiz itaatten bilinçli bir direnişe yolculuğunu takip edecektir. Başta işine, topluma, hatta kendi bedenine bile yabancı kalışını, ardından gerçeği arayışını, kırmızı hap tercihinin sorumluluğunu üstlenmesini ve nihayetinde korkak, gölgede yaşayan biriyken kendi potansiyelini gerçekleştiren, eyleyen, etkin bir özneye yolculuğunu. İkincisi grup düzeyi. Filmde grup, insanların Matrix denen simülasyonda yaşadığını çözmüş ve Matrix'in dışına çıkmayı başarmış bireylerden oluşur. Morpheus liderdir, Trinity rehber, Neo ise seçilmiş kişi, potansiyel kurtarıcı. Burada klasik bir Mesih anlatısı yapısı işler. Neo'nun seçilmiş kişi olduğuna inananlar da vardır. Bu inancı sorgulayan ve Yahuda gibi ihanet edenler de. Cypher mesela gerçekle yüzleşmenin zorluğu karşısında Matrix'in sunduğu konforlu yalanı tercih eder. Yani yine kırmızı ve mavi hapı seçenler. Ve bu seçimin tek bir anlık olmadığı, sürekli devam ettiği. Üçüncü ölçekte film distopik bir düzen eleştirisi sunar. Matrix insanları makineler için birer enerji kaynağına dönüştüren yapay gerçekliktir. İnsanlar bu sistemin içinde doğar, yaşar, ölür, bunun bir simülasyon olduğunu bilmeden. Bu düzeyde Matrix, modern dünyada bireyin nasıl denetlendiğini, nasıl şekillendirildiğini ve nasıl itaatkar bir özneye dönüştürüldüğünü anlatır. Bu sadece baskıyla değil, teknolojiyle, medya aracılığıyla, mutluluk ve özgürlük vaatleriyle gerçekleşir. Yani rıza üreterek. Instagram'ı düşünün. Instagram tam da Matrix gibi bir simülasyon. Herkes kendi kapsülünde yaşarken bir avatarla cilalanmış bir profille bu simülasyonda endam ediyor. Herkes kendi seçimini yaptığını, burada kendini özgürce yeniden var ettiğini sanırken aslında algoritmaların ve kültürel kodların şekillendirdiği kalıplara sıkışıyor. Kullanıcıların enerjisini tüketerek var olan bu simülasyon evreninde insanlar hem özgür olduklarına inanıyor hem de daha önce hiç olmadıkları kadar gözetleniyor ve aynı kalıba dökülüyorlar.
Birbirinin kopyası videolar, birbirinin kopyası erkekler, birbirinin kopyası kadınlar. Ve dikkat edin, Matrix bu eleştiriyi bin dokuz yüz doksan dokuzda yapıyor. Film bu düzeyde kırmızı hap mı mavi hap mı sorusunu izleyiciye, topluma yöneltiyor ve bu soru Baudrillard'ın simülakrasından Althusser'in ideolojik aygıtlarına, oradan Foucault'un biyo iktidarına uzanan bir okuma ile derinleşecek sağlam bir eleştiri. Toparlayalım. Birey düzeyinde Neo'nun kendini bulma ve özgürleşme yolculuğu, grup düzeyinde bir grup inanmışın sistemle çatışması ve direnişi, toplum düzeyinde ise Matrix'in ideolojik, teknolojik ve yapısal tahakküm biçimlerini odağına alan bir düzen eleştirisi ve bütün bu katmanlar iç içe geçmiş bir halde toplu, bütüncül bir hikaye sunuyor. Elbette Matrix gibi bir dünya klasiğinden iki buçuk saatlik ana akım yerli televizyon dizisine geçerken beklentilerimizi ona göre ayarlamamız gerekecek. Yine de şimdiye kadar pek çok benzerliği yakalamışsınızdır. Neo cüneyd, Trinity Zeynep, Morpheus Doktor Levent, Kahin Meryem eşleşmeleri bir yana hem Matrix hem Kızıl Goncalar bir kehanet ve seçilmiş kişi miti etrafında gelişir. Şimdi bir önceki analizdeki figürleri dizidekilerle değiştirelim. Neo, direniş grubu ve Matrix sistemi yerine sırasıyla Cüneyd, faniler ve derin yapıları koyalım. Ölçekler ve ana temalar birebir örtüşecek. Kızıl Goncalar'da kendi gerçekliğinden kopmuş, Matrix gibi bir simülasyonda yaşayan birey, grup ve toplumun uyanışını ve kurtuluşunu izleriz. Birey düzeyinde zaten akıl hastası olan Cüneyd'in yalanlarla örülmüş annesinin hayaletinin dolaştığı kapalı devre dünyasından sıyrılması ve etkin bir özneye dönüşmesi merkezde.
Cüneyd miyim değil miyim bilmiyorum.
Ben tutuyorum o kapıyı senin için.
Ne olur o kapı açılırsa?
Hatırlarsın. Pişman olursun.
Grup düzeyinde fanilerin hem içeriden Sadi'nin posta geçmek için ayak oyunları hem dışarıdan Vahid'in kandırmacalarıyla savrulduğu istikamet, din adına her birinin bir o tarafa bir bu tarafa çektiği, kendi emellerine göre gerçekleri başka renge boyadıkları dergah evreni var. Toplumsal düzeyde ise Kızıl Goncalar devlet tarikat ilişkilerini, ulusaşırı istihbarat ağlarını, batılı devletlerin emperyal emellerini ve bunların gölgesinde laik dindar ayrışmasını işler. Toplumun bir taraf din elden gidiyor, diğer taraf laiklik elden gidiyor diye bağırırken diziye göre yaşadığı simülasyon aslında ülkeyi zayıflatmak isteyenlerin ekmeğine yağ sürdüğü başka bir sahte gerçeklik iddiası işlenir.
Bu babamın da yakından tanıdığı İrfan denen bir adamın cenazesi. Yani Vahit'in asla yan yana gelmeyeceği türden bir adam.
İrfan. Kim ki bu?
Sormuştum bir ara.
Sizi siz, onları onlar yapanız demişti.
Bunlar kuzuyu yemek için tilkiyle plan yaparlar. Kuzuyu kurda öldürtürler, sonra da çobana kuzu için numaradan yas tuttururlar.
Dizide Cüneyd, Faniler ve toplum, üçü de kendi gerçeğini görmekten uzakta, bir simülasyon içinde yaşadığından habersiz uykudayken iç içe geçen, halka halka büyüyen uyanış ve iyileşme süreçlerini izleriz. Şimdi bir adım daha atalım, iyileşmenin ve kurtuluşun nasıl sunulduğuna bakalım. İyileşmenin reçetesi açık. Dişil tarafa yönelmek, kadını güçlendirmek. Dizi üç ölçekte de aynı cevabı vererek temasını perçinler. İlk ölçekte Cüneyd'in hastalığından kurtulması, Zeynep'e olan sevgisine teslim olmasıyla mümkün olur. Kahramanın yolculuğunda Tanrıçayla karşılaşma evresini hatırlayın. Biraz açalım. Psikologlara kıyasla nedense sinemacılar arasında daha popüler olan Jung'a göre insan ruhu yalnızca bireyin kendi cinsiyet kimliğiyle sınırlı değildir. Her erkek bilinç dışında bir dişil yön, anima, her kadınsa eril bir yön, animus taşır. Anima erkeğin içindeki duygu, sezgi, ilişkisellik kapasitesini temsil ederken, animus kadının içindeki akıl, otorite ve eylem yönünü yansıtır. Jung'a göre bireysel bütünlüğe ulaşmak bu karşıt yönleri bastırmakla değil, onlarla yüzleşip entegre etmekle mümkündür. Aksi takdirde bastırılmış anima ya da animus, kişinin ilişkilerini sabote eden gölgeler haline gelir. Örneğin animasıyla barışmamış bir erkek, kadınları ya aşırı idealleştirir ya da küçümser. Animusunu bastıran bir kadınsa erkeksi bir katılıkla düşüncelerine saplanabilir. Diziye dönersek bu süreçte kahramanımız Cüneyd, Zeynep'te kendi animasını tanır, onunla birleşerek psikolojik anlamda mistik evlilik gerçekleştirir ve Jung'un deyimiyle bu birleşme Cüneyd'in mükemmel kompozisyonuna, yani bütüncül kişiliğine ulaşmasını sağlar.
Zeynep, ben kayboldum.
Kaybolmadın. Beni buldun.
Ya sen kaybolduysan?
Ben kaybolmam ki.
Neden?
Sen beni bulursun. Hep buldun.
Grup düzeyinde Faniler Tarikatı'nın başına Meryem'in geçmesi ve kız çocuklarının okutulması bu ana mesajın uzantısıdır. Cüneyd'in çoktan bir iyileşme sürecine girmişken dizinin sonunda eline falik obje silah verilmesi onun hala eril tehdidi temsil edebileceğini ima eder. İzleyicinin yakındığı üzere ya öncesi verilmemiş ya sonrası oturmamış bu ekleme aslında Meryem'i merhametin simgesi olarak daha da yükseltmek ve neden Cüneyd değil de Meryem sorusuna açıklama getirmek içindir.
Adaleti de merhametin karşısında tartmak. Allahu Teala adildir.
Ama rahimdir de. Bugün burada bizi bir araya getiren Meryem Hanım'ın merhametidir.
Ancak bu doğrudan anlamı dışında dişil yönü güçlendirmek tarikata farklı bir yol haritası çizer. Simgesel olarak eril olan babadır, ruhtur, akıldır, devlettir, siyaset, erk ve otoritedir. Dişil olansa annedir, bedendir, duygudur, toplumdur, inanç ve kültürdür. Dizinin sonunda tarikat siyasetten çekilir, güç mücadelelerinden uzaklaşır, kendini ilk tasavvufçuların çizgisinde birey, maneviyat ve ahlak üzerinden yeniden tanımlar. Eril kodlanan siyaset ve güç mücadelesi yerine daha dişil bir role geçer, toplumsal katkı faaliyetlerine eğilir. Dizide işlenen tarikatın devlet istihbarat bağlantıları, akçeli işleri, kayıt dışı kripto paraları bir yana, börek ticaretini geliştirmektense kadınlar eliyle yaşlı bakım evi açması, yine sonda yetim sahiplenmeye teşvik etmesi bunun altını kalınca çizer. Bu açıdan dergahın başına Meryem'in geçmesi, reformist dili bir yana Meryem'le kadınla özdeşleştirilen merhamet gibi değerlerin öne çıkmasını, tarikatların siyaset ve ticaret yerine, yani devletten iktidar talebi ve holdingleşme yerine daha dişil ve melami meşrep bir role, asli işlevi olan manevi ve toplumsal rotaya dönmesi gerektiğini temsil eder. Küçük bir not, Gülayşe Zeynep ayrımını atlamayalım.
Kalbinde benim yerimi neyle doldurduysan kurtulacaksın. Sade biz kalacağız.
Zeynep
Bizden gayrı her şeyi unutacaksın. Bir ben, bir sen.
Dizide Gülayşe seçilmişlik düşüncesiyle hastalıklı bir yapıya bürünmüş, yozlaşmış tarikat cemaat yapılarına karşılık gelirken Zeynep yeniyi, saflığı, duruluğuyla olması gereken bozulmamış özü sembolize eder. Dolayısıyla Cüneyd'in Gülayşe ile bağını koparıp Zeynep'e yönelmesi beklenir. Ve nihayetinde üçüncü ölçekte dizi didaktik üslubuyla açıktan savını ortaya koyar. Toplum erkek egemen güç mücadelesinden, laik dindar eksenli kutuplaşmalardan ancak kadınlara ve merhamet gibi dişil kodlanan değerlere alan açıldıkça çıkabilir. Bu tarz kutuplaşmalar laik dindar ayrışmasını aşan kadın sorunlarını kadınların birleşerek topluca mücadele etmesiyle aşılır. Yine bu kirli siyasetten çıkış, kadınların dünyada daha çok temsil edilmesiyle, daha görünür ve belirleyici olmalarıyla mümkün olabilir.
Dünyada her şey denendi. Benim savunduğum bu batılı ahlak, senin savunduğun benim gözümdeki doğulu ahlak. İçinde ve dışında faşizm, komünizm, sosyal demokrasi hepsi denendi. Dünyada denenmemiş tek şey var.
nedir?
Kadın. İcatlar, bilim, tıp, siyaset, hukuk. Bütün bunlar dünyayı daha güzel bir yer yapmak adına erkekler tarafından erkek eliyle denendi. Denenmemiş tek şey, dünyayı kadınların şekillendirme çabası.
Nasıl olurdu?
Dizi bunları doğrudan tartışırken psikanalitik açılımlarını feminist kritiğe tabi tutmadan yapar ama ana mesele kadın temsilini ve özneliğini artırmak diyelim ve geçelim. Bu akıl yürütmelerin tersinden de sağlamasını yapabiliriz. Burada mitolojik anlamda bir baba katli yaşanır. İyileşme Cüneyd'in babasıyla yüzleşmesi, ardından Vahit'in dergahtan kovulması, son sınavda da derin yapıların çözülmesi, yani her üç düzeyde de eril tarafın yenilmesi sonrasıdır. Zaten dizi bu mesajları o kadar baskılı verme gayretindedir ki ikinci sezon dizide erkek karakterler neredeyse birer uyduya dönüşür. Cüneyd Zeynep'in yörüngesinde, Sadi Hasna'nın, Levent'te Meryem'in. Toparlayalım. Gerçeği arayış ve kurtuluşun üç ölçekte de nasıl yinelendiğini ve aynı yanıtın dişil yönü güçlendirmenin yine farklı ölçeklerde ayrı ayrı nasıl karşılık bulduğunu anlattım. Şimdi bir kesitle bu mesajın nasıl işlendiğine bakalım. Toplanın yamacıma, bir masal anlatacağım.
Ey tarikat elleri, ey tarikat pirleri, bir nişan verin bana, ol bir nişan kandedir. Kandedir dostun yolu, kande açılır gülü, dost bahçesi bülbülü, gülihandan kandedir. Aradım bahrı berri, bulmadım ben bu sırrı. Cismi candan içeri, gizli sultan kandedir.
Kızıl Goncalar mesajlarını bir yandan didaktik tirat ve sohbetlerle kafamıza kafamıza vururken bir yandan da simgesel bir anlatıyla alt metinde sarar. Meryem'in rüyalarındaki kuzu zamanla yerini güvercine güvercinlere bırakır derken hüdhüd kuşu anka kuşu girer konuşulanlara. Farklı kıssalar çakışır ama konu bu kadar kuşlar ve uçmak olunca ikinci sezon kız çocukların okuma serüveni Feridüddin Attar'ın Mantıkü't Tayr, Kuşların Dili adlı mesnevi hikayesi etrafında daha bir anlam bulur.
Anne kuşlar yavrularını yuvasından atmıyor mu?
Uçsunlar diye.
Beklese uçmazlar mı?
Korkarlar yüksekten. Atlayamazlar.
Ama anneleri onları atınca can havliyle
Uçarlar.
sen de uçacaksın Zeynep.
Zamanıdır. Olma murgi hanegi varka gibi. Menzilin kaf eylegil anka gibi. Atma kerkes gibi her murdara can, olma hüdhüd veş mülevves aşiyan.
Gerçi Cüneyd Attar'ın değil Lami Çelebi'nin mesnevisinden alıntı yapar ama biz Attar'a kulak verelim. Bir gün kuşlar bir araya gelir, başıboş yaşadıklarından, herkesin aksine gerçek bir padişahları olmadığından yakınırlar. Hüdhüd kuşu onlara aslında bir başları olduğunu söyler ve gerçek hükümdarları olan Simurg'u yani anka kuşunu anlatır. Hiç şüphe yok, bir dağ var ki ona Kaf Dağı derler. Onun ardında bizim bir padişahımız var, adı Simurg'dur. Kuşların padişahı odur. O bize yakındır da biz ondan uzağız. Hüdhüd bu yolda kuşlara rehberlik edecektir ama yol yedi zorlu vadiyle doludur. İstek, aşk, marifet, istina, tevhid, hayret ve fakru fena vadileri. Her vadi nefsin bir katmanını simgeler. Yolculuk ise benliğin eriyip hakikatin tecelli etmesiyle son bulacaktır. İlk sezonki çaba olsa dizi Attar'ın mesnevisini her bölümde bir vadi temasıyla güçlüce işler, biz de keyifle izlerdik. Yine de yirmi birinci bölümde kitaptan alıntılarla fısıldanan bu yolculuk, şifreler, bilmeceler çözerek fantastik bir evrende kasıtlı ya da değil yedi vadi yedi bölüm ardından yirmi sekizinci bölümde Vahit'in dergahtan atılarak kurtuluşa erilmesiyle bitecektir. Yine yedinci vadi olan fena yani fanilik vadisinde yani yirmi yedinci bölümde de kurtuluşa en büyük adım fanilik üzerinden verilir.
Çünkü ben Allah değilim baba. Kulum. Kusurluyum. Hepimiz kuluz. Hepimiz batacağız. İçeride yazdığı gibi. La uhubbil afili.
Biz Attar'ın hikayesine geri dönelim. Başlangıçta binlerce kuş yola çıkar ama her biri bir bahaneyle dökülür. Bülbül güle aşıktır, papağan ölümsüzlük ister, baykuş harabeleri sever. Yol boyunca kuşlar zorluklarla, acılarla kendileriyle sınanır. En sonunda yalnızca otuz kuş Simurg'un diyarına ulaşır. Tükenmiş ve ümit yorgunu bir halde hedefe vardıklarındaysa gördükleri şudur. Ortada zannettikleri gibi bir simurg yoktur. Aradıkları simurg aslında kendileridir. Farsça zaten simurg otuz kuş demek. Simurg onların birleşmiş halidir. Yani aradıkları hakikat ötelerde bir varlık değil, kendilerinin arınmış, benlikten sıyrılmış, vahdete ve hakikate ermiş halidir. Allah'ı ötede değil, özde aramayı salıklayan şiirsel bir vahdeti vücut öğretisi bu. Zeynep'in öncülüğünde kız çocukların okuma serüveni böyle bir hikaye üstünde daha parlar. Hüdhüd'ün rehberliğinde Simurg'a yapılan yolculuğu anlatır. Yolda dökülen çok olur. Kimisi korkar, kimisi yıldırılır, kiminin ailesi Vahit'in sunduğu imkanlara takılır, kimisi alıkonur. Vahit'in gücü karşısında bu kız çocuklarının elinden ne gelir ki? Bu yokluk ve çaresizlik döneminde herkes bir kehanete tutunur. Cüneyd'in Hatemül Evliya ve seçilmiş kişi olduğuna, hafızası geri gelecek, her şeyi düzeltecek, kurtuluş onunla mümkün olacaktır. Sadi bile buna inanır, bunu kovalar. Çünkü bu kadar karanlık içinde insanın tutunacak bir dala ihtiyacı vardır.
Hiçbir şey iyi mi olmayacak.
Cüneyd yoksa kimse kurtaramaz bizi bu halden.
Onların kurtarılmaya ihtiyacı var. Bizim var. Ah bu dam bu dergah. Vahid'i oradan indirecek kişi de sensin sen. Kurtarıcı olan sensin.
Ancak Simurg yolculuğunun sonundaki yirmi sekizinci bölümde bu beklenti bilinçli bir kırılmaya uğratılır. Vahid ve Laedrilerin dergahtan kovulacağı bu bölümde Cüneyd geri plana çekilir, görece pasif bir figüre dönüşür ki bu bölümde Cüneyd müdahale etmek istese de beceremez, bilgisayar şifresini bile yanlış çözer. Bilinçli bir tercih bu çünkü anlatılmak istenen bu hikayede ayrı bir kurtarıcının da hükümdarın da olmadığı. Attar'ın hikayesini hatırlayın. Yolun sonunda görüleceği üzere Simurg o otuz kuştan başkası değildi. Bu kızlar da evet Simurg'a uçar gibi Hatemül Evliya olduğuna inandıkları Cüneyd'in kurtarıcılığını kovalıyor, o inançla uçuyorlardı. Bu dil kaç bölüm izleyiciyi de öyle düşünmeye sevk etti. Simurg'un Kaf Dağı'nın ardında yaşadığına inanç olmasa kuşlar o yolculuğa baştan çıkmazlar, Simurglaşamazlardı. Cüneyd'in Hatemül Evliya ve kurtarıcı olduğuna da ümit olmasa kızlar bu mücadeleye güç bulamazlar, kendilerinin kahramanı olamazlardı. Bu yönüyle Simurg'un Kaf Dağı'nın ardında yaşamasına ya da Cüneyd'in Hatemül Evliya olmasına inanç, mücadelenin hem en temel hem de en yok parçasıdır. Sezonun ilk yarısındaki bu kurgu finale doğru yinelenir. Son bölümlerde artık ne Cüneyd ne Sadi ne başkası, dergahın kadınları kendi mücadelelerini kendileri verir ve erkekler sayesinde değil, hatta erkeklere rağmen mücadeleyi kazanırlar. Dergahı kadınların mücadelesi korur. Uzun yolculuktan sonra Simurg kuşların bütünleşmiş halidir. Eleştirmeden önce anlamak lazım diyerek dizinin iki sezonluk hikaye taslağını, sonra da anladığım kadarıyla ne anlattığını konuştum. Samiha Ayverdi'den Neo'ya, Cüneyd'den Simurg'a tatlı tatlı ilerledik. Şimdi seriyi bitirirken biraz da siyaset bilimci gözüyle eleştirme vakti. Son videoda görüşmek üzere.
Saygılarımla arz eder.